Ayşe Hanım çalan telefona cevap verdi. Buyurun. Alo Ayşe, ben Pervin. Tanımadın mı? Eski komşun Pervin. Aa Pervin'cim, nasılsın? Nerelerdesin? Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. Ankara'dayım. Bir iş için gelmiştim. Müsaitsen seni görmeye gelmek istiyorum. Yarın İzmir'e geri döneceğim. Gitmeden eski komşumu görüp öyle gideyim istedim. Elbette bekliyorum. Çok iyi olur. Özlemiştim ben de seni. Hadi gelince konuşuruz. Ayşe Hanım alelacele evi toparlayıp misafirini ağırlamak ve ikram etmek için bir şeyler hazırlamaya koyuldu. Kendi kendine, hay Allah ne kadar şaşırdım aramasına. O acı günlerden sonra unutmuştur buraları, bizleri diye düşünüyordum hep. Yazık, ne yaptı kadıncağız acaba? Hiç kolay değil yaşadıkları. Allahu Teala kimseye vermesin diye düşünüp eski günlere dalmışken hazırladığı ikramın piştiğini haber veren fırının alarm sesiyle kendine geldi. Hemen çayın suyunu koydu. Eski komşusuyla konuşulacak ne çok şey vardı. Ne kadar da özlemişti onu. O gelmeden öğle namazını kılmalı, lafa dalıp namazı geç vakte bırakmamalıydı. Tam namazını bitirmiş dua ediyordu ki kapı çalındı. Ayşe Hanım uzun süredir görmediği Pervin Hanım'ı göreceği için çok heyecanlıydı. Koşarak kapıyı açmaya gitti. Kapıda duran kişiyi tanımıyordu. Kim gelmişti acaba? Sarışın, makyajlı, süslü bir hanım elinde bir buket çiçekle kapıda duruyordu. Buyurun, kimi aramıştınız acaba diye sordu. Seni aramıştım şekerim, seni. Tanımadın mı? Benim kız Pervin. İçeri almayacak mısın beni yoksa? Kapıdan mı göndereceksin? Ta, ta, tabii, kusura bakma. Şaşkınlıktan içeri buyur etmeyi unuttum. İçeri buyur lütfen. Hah şöyle, şimdi oldu. Niye bu kadar şaşırdın ki? Ne bileyim, çok değişmişsin. Tanıyamadım birden. Demek o kadar değişmişim ha, diye güldü Pervin. Ayşe Hanım çayı demleme bahanesiyle mutfağa gitmek için izin istedi. Mutfağa gider gitmez yüzündeki o şaşkın ifadeyi değiştirmek için uğraşıyordu. Allah Allah, ne olmuş bu kadına? Aman ya Rabbi sen şaşırtma diyerek sesli düşündü istemeden. Bir süre sonra iki arkadaş eskilerden bahsederek çay içip sohbeti ilerlettiler. Pervin konuşurken gözlerini Ayşe'den kaçırıyor, sanki işlediği bir suçu anlayacak diye annesinin yüzüne bakamayan çocuk gibi kızarıp bozarıyordu. Ayşe Hanım açık sözlü, lafı eğip bükmeden dosdoğru konuşan biriydi. Ne oldu sana Pervin? Nedir bu halin? Seni görünce ne diyeceğimi, nasıl davranacağımı şaşırdım.
Çok haklısın, çok değiştim. Ben artık eski ben değilim. Bazen ben de kendimi tanıyamıyorum. Biliyor musun, akşam yatarken aynaya bakıp kendi kendimle konuşuyorum. Neden diyorum, neden? Sahi, neydi Pervin'i bu kadar değiştiren? Pervinler eskiden Ayşe Hanımların apartmanlarında oturuyorlardı. Pervin'in beyinin iyi bir işi vardı. İşleri ters gidip bozulunca işsiz kalan beyi bunalıma girdi. Eş dost derken bir iş bulundu fakat sigortasız bir işti. Olsun, adam işini yapıyor, üç beş kuruş kazanıyor, geçinip gidiyorlardı. Pervin ev hanımıydı. Tesettüre riayet eden, namazını kılan, inançlı biriydi. İki kızları vardı. Kızların biri ilkokul, diğeri ortaokulda okuyordu. Sık sık Ayşe Hanım'a gelir dertleşirlerdi. Ah bir sigortalı iş olsa diye dert yanardı. Ayşe ise Pervin'i teselli eder, şükretmesini ve dua etmesini tavsiye ederdi. Bir gün Pervin, Ayşe'ye kendisi de çalışırsa daha rahat geçineceklerini, sigortalı iş aradığını söyledi. Madem kocası sigortalı değildi, bari kendisi sigortalı iş bulmalı, hayatlarını garanti altına almalıydı. Bir anlamda hayatlarını sigorta etmek istiyordu. Bu konu Pervin'de saplantı olmuş, artık dua ederken bile "Ya Rabbi sigortalı iş" diyordu. Bir cumartesi sabahı kayınvalidesine kahvaltıya gittiler. Kahvaltıyı yaptıktan sonra beyi dışarı çıkmak istedi. Paltosunu giyerken birden yere yığıldı. Herkes başına toplanmış, kimi ağlıyor, kimi su getiriyor, kimi paltosunu çıkarıp rahatlatmaya çalışıyordu. Fakat beyi o anda ruhunu teslim etmişti bile. Beyinin vefatının ardından Pervin kızlarını da alarak İzmir'e, ailesinin yanına gitmişti. Maalesef iş sigortalı olabilirdi ama hayat sigortalı değildi. Kimsenin ömrü sigorta edilemiyordu. Bütün bu yaşananları Ayşe biliyordu. Onun merak ettiği sonra ne oldu da inançlı Pervin'in böyle değiştiğiydi. Pervin, kızlar ne yapıyorlar? Sen neler yapıyorsun? Anlat azıcık. Kocam öldükten sonra İzmir'e, annemlerin yanına gittim biliyorsun. Babam emekli, kendilerini ancak geçindiriyorlar. Bir de biz olunca bir hayli zorlandılar. Sağ olsun akrabalar bir iş buldular. Fakat sigortasızdı. Bir iş yerinde çalışanlara yemek yapacaktım. Ama sigortasız olunca bir müddet çalışabildim. Biliyorsun insan hasta olur, doktor falan lazım, sigorta şart. Neyse akrabalar el kol oldular da bir iş buldular. Şimdi bir şirkette sekreter olarak çalışıyorum. Ankara'ya da şirketin bir evrak işi için geldim. Peki neden başını açtın?
Aslında önceleri kapalı gidiyor, içeride açıyordum. Daha sonra kapat aç, kapat aç, mücadele edemedim işte. Kızları sormuştun. Kızlarla başım dertte. İnan bana babasız evlat yetiştirmek çok zor. Hele de bunlar kız olursa. Baba olunca baba takip ediyor. Ben yapamıyorum. Beni takmıyorlar. Ne görseler istiyorlar. Alsam bir türlü, almasam bir türlü. Niye arkadaşları tatile gidiyormuş da bunlar gitmiyorlarmış? Neden herkes arkadaşlarıyla geziyormuş da bunlar gezip eğlenemiyorlarmış? Velhasıl çok zor çok. İyice büyümüşlerdir. Gelinlik kız olmuşlardır. Var mı bir şey Pervin? Evet, öyle bir şeyler var ama bilemiyorum. Büyük kızın görüştüğü bir oğlan varmış. Evlenmeye karar vermişler. Ben buradan gidince oğlanla beni tanıştıracakmış. Bakalım ne olacak. Pervin, sana bir şey söylemek istiyorum ama ne olur bana kırılma. Hani demin bir şey söylemiştin ya, ne oldu bana bilmiyorum diye. Ben sana söyleyeyim ne olduğunu. Allahu Teala herkese istediğini verir yahut istediği şeye kavuşacak yollara ulaştırır. Hatırlar mısın? Beyin sigortasız bir işte çalışıyordu ve zor günler geçiriyordunuz. Ben de çalışayım madem onun sigortası yok, benim sigortalı bir işim olsun diye az mı konuştuk seninle? Sen Allahu Teala'nın rızasını isteseydin elbet kavuşurdun. Tıpkı sigortalı iş isteğine kavuştuğun gibi.